Babam bir sizle görüşmek istiyor. İçeri intikal eder misiniz?
Tahmin ettim. Tabii.
Geldi mi?
Geldim efendim, buyurun.
Doktor bey yok mu?
Ulaşamıyorum, telefonu kapalı herhalde.
Yani aşk olsun böyle doktora.
Efendim çok çok geçmiş olsun, kusura bakmayın. Biz işte yan daireyi çok beğendiğimiz için.
Ama çocuk dedi, Şehmuz amca bu kalp krizi değildir dedi. Spor aletinden kaynaklanan bir kas ağrısıdır dedi.
Ağrı kesici önerdi.
Ama biz ne yaptık? Gittik o özel hastaneye. Bir çuval dolusu parayı döktük. Testler, fiştanlar yaptırdık. Sonuç ne oldu? Kas ağrısı dediler. Bir ilaç verdiler, gönderdiler.
Keşke hastaneye gidinceye kadar doktor bey oğlumu dinleseydik Şehmuz.
Ya ben dedim, ben dedim. Bir daha da başka doktora gitmem ha. Vallahi kardeşinizle gurur duymalısınız kızım. Fevkalade bir hekim o.
Duyuyorum, duyuyorum. Şu anda da neler neler duyuyorum ben.
Yalnız o balkondaki spor aletini yavrucuğum bir kaldırsanız diyorum. Ay her tarafımız yanturu yunturu tutuldu ayol.
Ay ben bu Rıza'ya ulaşamıyorum ya. Nerede bu çocuk? Geldi mi acaba?
Siz şimdi böyle bir grup musunuz?
Grubuz abi.
Ne grubusunuz? Anlat bakayım.
Arkadaş grubuyuz abi.
Ne ayol?
Şimdi ben dükkanda bekledim, bekledim. Dedim ki iti var, kopuğu var. Bu burada kalmasın. Bizzat getireyim dedim. Niye oldu? Elime mi yapışır? Hanımını almış belli bir şey diye direkt ben kendim getireyim dedim.
Ay Selahattin'e ben bu sabah bir kuple edepsizlendim de herhalde ondan şey yaptı.
Ben onu bilmem. Misyonumu tamamladım, gidiyorum. Görevimi de yaptım. Teşekkür etme. Tebessüm bile etme sakın.
Sağ ol, var ol ya. Zahmet oldu gerçekten sana çok çok teşekkür ederim reis. Sağ ol canım.
Ya ben şimdi ne dedim ya? Bir saniye önce ben ne dedim? La ilahe illallah ya.
Canım, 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 canım.
Ya Gülistan, Gülistan nereden icap etmiş de tutmuş direkt sana getirmiş. Ben belki sana sürpriz yapacaktım değil mi?
Ya reis de sana zahmet olmasın diye düşünmüş, almış, hop getirmiş.
Allah ondan razı olsun. <laughs> Ne yapalım demek ki öyle düşünmüş. <laughs> Fındık kadar beyniyle <laughs> canım, canım, canım yazık, yazık. Eşek oğlu eşeğin sıpası, aptal sarışın, gerizekalı moron. <laughs> Gülistan benim dükkanda bir 5 dakika işim var. Sen merak etme. Şimdi geleceğim. Şimdi geleceğim.
Gel Nur Hayatım, gel Rıza'ya ulaştım. Şu anda asansörde olabilir. Bak kaytaz böreği yaptık, tamam mı? Ailecek yeriz, bekliyorum. Tamam. Ha yoldasın zaten. Tamam süper, bekliyoruz. Olur mu? O hissiyatını ifade edemediğinden güzel kardeşim benim ya tabii. Yoksa akşam yatıyor Nur Hayat, sabah kalkıyor Nur Hayat. Akşam yatıyor Nur Hayat, sabah kalkıyor Nur Hayat tabii.
Reis oğlum kalabalık bir yerde misin? Bağırış çağırış ne diyorsun anlamıyorum ya. Tamam Rıza'yı gönderiyorum ben. Rıza oğlum neredesin sen? Bir acele dükkana gidiver. Reis acil dedi yardım istiyor mal geldi herhalde.
Hadi ya. Dükkana mı? Yürüyerek ya.
Ne oldu?
Yani tek başıma mı gideyim şimdi ben?
Ya benim belim bıkınım ağrıyor bu halde ben mi gideyim? Hadi adam acil diyor yardım istiyor ya vallahi Allah.
Ben sana demedim mi? Senin benim. Ne oldu? Lan senin beynin... Ya ne vuracaksın sen gerizekalı?
Sabahın yedi ya.
Yahu nedir kardeşim? Ben sana ne dedim? Ben sana gel gel
Yeter! Ya Taksim'in ortası.
Ben sana ne dedim?
Ya ne var?
Ben sana ne dedim ya? Ben sana ne dedim ya?
Ben ne yaptım ya?
Senin beynin başka bir türlü mü çalışıyor? Kardeşim vurabilirsin sen gerizekalı mısın? Ben sana ne dedim ya? Ben sana ne dedim ya? Ben sana ne
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.